Bak platform var.
Öldüm, bittim, eridim, kül oldum ama yetişemeyeceğiz galiba. Siz yetişebildiniz mi? Yok.
Canım sıkılmasaydı ben olacak. Hiçbir zaman hiç kimse tam olarak beni. Sonuçta bir soruşturma açıldı. Buldum. Değil. Ama ben her gece sıkıştıran insandan da biraz ben de kendime bir kaçış olurum.
First blood.
Bundan kaçın. Evet buyurun. Buyurun.
Aha kalkan.
Beyefendi. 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 Nasıl yardımcı olabilirim?
Abi helikopteri siz alırsınız inşallah.
Olur. Evet benim. Buyurun. Ben projenin sana haberim var.
The revived flight will arrive in 1 minute. Trap deployed.
Aradığını karşında bazı talimatlar var. Önüne dön. Bir kitap almamı istiyorum.
Zeynel abi.
Terminal is almost ready.
Ben
Efendim.
Sen şey bulamadın mı kalkan falan?
Önce oku.
Buldum buldum, basıyorum. Kinetics buldum. Kadir sende yoksa gel, bende bir tane daha var Kinetics.
The safe zone is collapsing.
Çalışma odamdaydı.
Evet, evet, evet. Oo, yeşil. Hadi lan basma. Basma, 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 basma. Basma, basma, basma. Ha, basma. Alan. Ne ki basıyor ya. Abo hiç mermim yok. Oo,
Hafif mi ağır mı?
ağır. Neyse biraz buldum bakayım burada. Hiç görmemiş.
Ha, iki tane drop var orada. Kemal abi hallediyor.
Ne işin var?
Aa.
Onlara bir şey olmaz. Biri
Kemal bak bunda hafif var. Almadın. Ağır varsa ver bana.
Şu an ağır silahım var şu an. Yeşil mi iyi, mavi mi iyi ya şeyde sıralamada?
Revived flight will
He,
Yeşiller mi iyi?
arrive.
mavi, mavi, mavi.
Mavi, mavi.
Ha, al vereyim mavi istiyorsan. Gel. Al Kemal'cim al.
Yok yok, aldım. Aldım aldım var.
Airdrop has been delivered.
Hadi helikoptere gelme, gidelim, alan gel.
Droplar hepsi denizde. Abi olmazsa nükleerden şey alalım, yükseltme yapalım.
Bak şuradaki drop denizde değil.
Ona helikopter gidiyor ya, onu boş say.
Basalım helikopter orada.
Biz bence nükleer yükseltme yapalım. Zaten ilk alan fazla vurmaz.
Ama biz yine de bir temas
Oo. Rating var. Güzel.
Right'e ben de alışmaya başladım ya.
Airdrop in.
Sadece yükseltmeyi al hadi.
Airdrop has been delivered.
Sınır kasabasında açmışlar yükseltmeyi.
Şu şeye gidelim. Baksana sırayla oraya attı hepsini ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Atlama atlama. Vay anasını satayım. Nasıl vurdu ya? %75'ti. Kemal abi de aşağı düştü.
%63'tü.
63 müydü?
Öldürür öldürür ya. Ben de özür dilerim.
Kaldırmadın abi.
Yani bana biraz sert
Niye kaldırmadı ya? Bitti şey.
ya.
Bilsem.
Nereden attılar onu?
Farmdan attılar. De biz şeye gidelim ya. Şu droplara gitmeye çalışalım.
Ne düşünüyorsun?
Oraya mı?
Ha yok.
Airdrop.
Hepsini açtılar ki.
Olamadı.
Ha.
Burada katliam olmuş.
Başardı.
Aha birileri var burada yine.
Ben şu önümüzdeki silah dropuna gideyim en iyisi ya.
Ama
Airdrop.
sonra haddini aştı.
Ne yaptın? Sen ne dedin?
Airdrop in.
Komiserim gitmeyeceğim. Doğru bir hata.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İlk defa gülümsediğini görüyorum.
Ya biliyorum da başı sonu belli bir ayet. Niye böyle her şeyi yapıyor? Öyle değil mi?
Hakan, gelecek kaygısı hepimizde var.
Trap deployed.
Bu gayet normal. Önemli olan kaygıları sesini kaçırmak.
Airdrop has been delivered.
Chip terminal is almost ready.
Aşağıda takım var. Bu tarafta.
İşaret abi.
Arabayla sahilden gidiyorlar.
The safe zone is collapsing.
Arkanızdan araba geliyor, araba.
Trap deployed.
Aşağıdalar.
Kaçtılar.
Half of the teams are eliminated. Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Kemal Bey nerede adamlar?
Sahildeler abi. Arkamızdan geliyor.
Trap deployed.
Arkamızdan da bir takım geliyor. Kaç takımın arasında kaldık.
Flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Oh, oradan da sıkıyorlar. Oh.
Nereden abi? İşaret.
Karşıya maçtan abi geldiğimiz yere. Petrol hattının orada.
Tamam.
Alan geldi zaten, gelecek şimdi bu tarafa.
Alan geldi. Bunlar buraya gelecek de.
Ha arkadan arkadan. Ha bak karşıda şuradan.
Abi her tarafımızda takım var. Her
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
tarafta takım var. Lan tam var ya 5 takımın arasına düştük ya.
Airdrop has been delivered. Trap deployed.
Nereden sıktı o? Keskin.
Abi alan geliyor, bence direkt alana gidelim. Alan adada çünkü bak.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Aynen.
Hiç riske atmayalım yani kendimizi.
Abi yüzerek geçerse karşıda bekleyen takım çok. Gemi memi yok mu acaba?
Abi şurada araba patlamış mı? Yok. Gel abi gel.
Abi ortada adam var ha. Ortada da adam var.
Gel abi gel gel.
Takım var.
Gel arabayla gidelim.
Arabayla gidelim, alanın en arkasına gidelim abi.
Gel Kemal abi.
Chip terminal is almost ready.
Şey ne? Zeynel abi sen neyle kaçıyorsun?
Kaykayla.
Tamam yolda alırız seni. Bak arkadan alan şey attılar. Bombardıman attılar.
Köprünün başında bekleyebilirler.
Devam devam.
Onun için dikkat edin.
The safe zone is collapsing. Airdrop.
Ya niye basmıyor?
Ya hiç silahımızı alamadık ya.
Bak dedim ya, bekliyorlar köprünün başında. Hiç durma. Devam et, hiç durma.
Kemal abi niye atladın Kemal abi?
Bize atacak, dikkat et.
Adam füze atıyor size ya. Dur lan. Adam füzeyle vuracaktı sizi. Destek.
Geliyoruz.
Parıltıyı aldım.
Allah abi afiyet olsun.
Oğlum nerede bunun?
Trap deployed.
Zor kurtuldum be adamların elinden.
Nerede adamlar?
Vallahi tepeden sıkıyorlardı gene orada kardeş. Ben dolanıyorum, alanı dolanıyorum gene.
Biri gitti. Şu evden sıkan var ya. Kaçmış da olabilir. Çok güzel.
Down.
Tank geliyor arkamızdan.
Only two teams left. Getting close to victory.
Hadi gidelim tankı bombalayalım abi ya.
Bitti mi buradakiler?
Tank nereye gitmekte? Ne yapmakta?
Vallahi tank geliyor bu tarafa doğru. Benim olduğum taraftan doğru. Biliyorsun.
Abi böyle düşersin işte. Gençler beni kaldırabilirseniz sevinirim. Arkadaşı orada parça pinçik ettim. Bayıldı muhtemelen, arkadaşı var onun oralarda bir yerde.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Tankın arkasında. Ha.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Bu tarafta bak, bu tarafta.
The safe zone is collapsing. Trap deployed.
Nerede bu eleman? Nerede şey yapmıştın?
Abi şu evin içindeydi.
Burada burada bu evin içinde.
We have a winner.
Ha, beni vurursun sen.
Mükemmel.
Ha?